Mavi tiki alıyorum arkadaşlar. Bala. Birincisi bu. <laughs> Mavi tiki alıyorum. Çok az kaldı. Ee, biraz zaman gerekecek sadece ama bana veriyorlar. Hiçbir problem yok. İki. Hazır mısınız? Güzel haber vereceğim şimdi bak. İkinci haber. Hazır mıyız? Dur ya, bunu hangi müzikle vereyim bilmiyorum ki. <laughs> Düşmanlarım çok üzülecek ama bunu duydukları zaman. Kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye Cumhuriyeti'nde, tüm Türkiye'de sadece ve sadece yüz kişiye, bak ne diyorum bak. Sadece ve sadece yüz kişiye Instagram'da bir rozet verildi ve bir hak tanındı. Bu hak ne biliyor musunuz? Bundan sonra Instagram'da canlı yayın yapıp para kazanabilecek yüz kişi var. Ve o yüz kişiden de bir tanesi Onur Sermik ve ailesi. Bala. Ve bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bak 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 düşmanıma bak bak. Düşmanım ne hissediyor acaba? Bak dur, müziğini de hazır edeyim. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Banlayanlar, yasaklayanlar, bizim canımızı yakmaya çalışanlar. Başımıza bir şey mi geldi? Yayınımız en eğlenceli yerinde patladı mı? Yayınımız en güzel yerinde zarara mı uğradı? Yedek hesaba geçiyoruz. Yedek hesabımız sıkıntıya mı girdi? Ana hesabımız sıkıntıya mı girdi? Artık kapımız hazır. Instagram'da gece ikiden sonra Onur Sermik kahve sohbetleriyle karşınızda. Instagram'a da ulaşmak çok kolay olacak. Ve bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor?
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman
Siz hepiniz, ben tek.
Rest, rest, düşmanıma rest, rest, düşmanıma rest, rest, düşmanıma rest, rest, düşmanıma.
Olur olur yeriz.
Gören hep diyor hasta. Tipim arabesk ama içi rasta.
Kalp kalp.
Biraz Eminem biraz basta.
Kalp atın kalp.
Bilmiyor hasta.
Yargıç abim bağla.
Damarıma basma.
Ben size ne dedim? Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı.